Hoş geldiniz. Merhabalar. Bu haftaki tarot yorumumuza geçeceğiz şimdi. Herkese öncelikle sevgi ve bilgelik dilerim. Efendime söyleyeyim, niyetleri ve dilekleri doğrultusunda şifa ve ışık dilerim. Aklımdaki insan benimle ilgili ne düşünüyor, duygu ve düşünceleri nedir diye soran herkes için bu haftaki yorumumuza geçiyorum. Bakalım herkese, bu videoyu izleyen herkese niyet ettim ve neler söyleyebiliriz. Biraz ses geliyor ama umarım sizin için bir sorun olmaz. Çünkü ses gelsin, sorun değil. Çok fazla duyulmuyordur diye düşünüyorum. Of. Bakalım. Evet. Bakalım. Aklımdaki insanın duygu ve düşünceleri nedir diye soran herkese. Öncelikle şöyle başlayalım. Kılıçların üçlüsü, para kraliçesi. Oturduğu yerden hayatı yönetmeyi seven bir insan. Kılıçların üçlüsü hayatı diyor, başkalarına göre kontrol edemem. Değnek ası, ben onun yanında olacağım zamanları ondan daha iyi biliyorum. Aslında kıskanç bir karakterim ben. Kılıçların üçlüsüyle üçüncü bir kişi varsa genele bir yorum. İşte hayatında üçüncü bir öyle aldatma ya da sıkıntılı bir durum varsa bunun gerçek olmadığı. Ama işte sevgi konusunda birazcık karşı tarafın hayata karşı sevgisi konusunda eksiklikleri var. Biraz ya yüksek ego ya da kılıçların üçlüsü aldatma huyu, yani aldatmış olabilir veya mesela hayatındaki insanla çok yollarını devam ettirmeyecek. Şimdi böyle çevreye karşı biraz kendisini daha kapalı göstermek için kullanıyor olabilir. Her ne sebeptense değnek ası burada yolunuzu bırakmayacak bir insan olduğunu gösteriyor. Yanınızda durmayı seven, kılıçların dörtlüsü, geçmişin sorunlarını ben bugüne taşımak istemiyorum ve gelecekte gizli bir sürprizim var, sana göstermiyorum. Yanında olmak gibi bir düşüncem kesinlikle var dedi değnek ası ve kılıçların dörtlüsüyle. Para kraliçesi, tılsımların dokuzu, beni kendi halime bırak. Uzun zamandır seni düşünüyorum. Yani burada kesin artık emin alıyoruz. Sizi seven, sizi beğenen, sizi düşünen birisi var. Tılsımların dokuzusu. Benim diyor başladığım yerle bitirdiğim yeri gerçekten bir tek Allah biliyor, bir de ben, hani herhangi bir konuyu. Ama insanlara karşı kötü niyetli değilim. Aslında kapalı da değilim. Ama insanlar çabasız bir şekilde ilişkilerini yaşıyorlar. Yani bu kişinin tavrı genel olarak bu kılıçların üçlüsü durumuna karşı olabilir. Yanında da değnek ası olduğu için size özellikle bir teklif getirmeyi düşünüyor. Çünkü buradaki tablo sizi çok beğendiğine yönelik.
Tılsımların dokuzusu, bırakmak istemem, ellerimle bağladım ya da niyet yapmış, böyle bir işlem almış, bir çalışma yapmış şeklinde gözüküyor. Buradaki tılsımların dokuzusu kalben veya ruhen bildiği yolu izlemeyi takip edecek. Bir yolunu bulacak, en imkansız durumlardan bile çıkacak, gelecek, sizi bulacak şeklinde geliyor. Son derece tatmin edici. Karşı tarafın ruhsal sağlığını ya da enerjisini böyle yükseltiyor ya da iyileştiriyor olabilirsiniz. Bir yerden sonra doğru şans seni bulacak mesajı da var burada size özel ama gizli gizli sizi düşünüyor. Gece gündüz bir hata yapmış ve bu hatasını gizlemenin hani peşinde veya kendisi birazcık evet gerçekten başta söyledi hani çıkarsız sevginin peşinde. Burada para kraliçesi sorunları arka plana atmayı seven bir insan olduğunu gösterdi. Pardon, bir öksüreceğim. İşte buradaki durumu idare etmek, hani hayatındaki farklı bir insanı ya da koşulu hayatına alıp bunu sürdürmek değil. Sanki düşündüğü şeylerin gerçek olacağına olan inancını birazcık kaybetmiş veya bazı tesirler ya da böyle bir negatif enerji sorun sebebiyle bu insan ikinizin bir araya gelemeyeceğine inanmış bir dönem. Buradaki para kraliçesi işte onun diyor arka plana attığı şeylerin artık gün yüzüne çıkma zamanı geldi. Kılıçların üçlüsü karşınıza geldiği zaman da çok fazla dediğim dedik olamayan, son derecede enerji olarak mahcup olabilir, mağdur bir insan bulacaksınız diyor. Yani sizden bir adım geride olacak. Ama karşıma gelecek mi veya görüşeceğiz miyiz diye soranlara evet, değnek ası. Kesinlikle. Zaten ben hep şunu söylüyorum, değnek aslar geldiği zaman da hep şunu söylüyorum. Bilhassa da değnek ası için nasıl olacak, ne olacak falan, bunların hepsi geri planda kalıyor. O adım geldiği zaman da mutlaka gelecek. Çünkü buradaki değnek ası gökten uzanan bir el olduğu için efendime söyleyeyim, hani kendiliğinden ortaya belirmesini bilecek zaten o adım ya da fırsat ya da kehanet olarak geliyor. Zaten kılıçların dörtlüsü bir şey yapmanıza gerek olmadığını, bu insanın açılmasının birazcık zaman olduğunu, kalp kapıları kapalı değil, kalbi kırık, hayatta insanlara karşı yenilmişlik egosu var. Bu da onu karakter olarak güçlü bir insanken olduğu için ay kartıyla ister istemez bir böyle bir probleme götürüyor sosyal ilişkilerinde. Çünkü aşık bir karakter, belli ki ay buradaki gizemli duyguların hani içerisinde sizi sevmek var ama daha çok böyle sanki hani tutkuları olduğu kadar sahip olmak veya mesela evlenmek, daha ciddiye götürmek gibi bir niyeti de var gibi gözüküyor. Ay kartı burada gene sorunların üstesinden gelebilecek olan gücü bulamazsa diyor, hemen diyor bunun ikilemine düşer. Yani size ödemesi gereken karmik bir borcu var. Neyin ikilemine düşer? Bir yandan hayata kırgın olan yanı, bir yandan da güçlü karakteri. Yani böyle bir durumun içerisinde tabii kişi sizin ona iyi geleceğinizi düşünüyor hiçbir şey olmasa ya da sizin onu yönetebileceğinizi düşünüyor hiçbir şey olmasa. Veya sizin ona kalben veya ruhen bağlı olup olmadığınızı kontrol etmek istiyor.
Buradaki para kraliçesi kendi sözünden çok emin, davranışlarını çok güzel kontrol edebilen para kraliçesi, hani oturduğu yerden insanları kontrol edebilen ama gel sen benimle ol der gibi ya da hani seni düşünüyorum, bir yanım sende kaldı, içsel olarak mesajlarını algılıyorum, benim hayatımda atacağım adımların sorunlu olması benim işime gelmez, bana iyi gelecek olan kişi sensin, hatta beni çok güzel çekiyorsun ve yönetebiliyorsun anlamına geliyor. Yani enerji olarak buradaki tılsım para çekim enerjisini, yani güçlü bir görünmez bir bağ olduğunu da gösteriyor. Buradaki para dokuzusu bir haber geleceğini ve gelen haberin sizi mutlu edeceğini. Evet, burada bir adım mesela aslında demek ki bir teklif ya da bir başlangıç isteği olarak da kendisini gösterebilir. Burada size tavsiye edilen en önemli şey enerji şifası, dua, meditasyon. Çünkü yaralı yüreğin iyileşmesi gerekiyor. Kılıçların üçlüsü veya ihanet korkusu veya mesela şunu da söyleyeyim, olmayacak. İstediğim gibi olmayacak. Mesela hani ben kimimkiden ziyade bir sürü güzel kart geldi. Değnek ası, para kraliçesi, para dokusu. Bakın sizi seven, koruyan, hani sizi hayata, neden kraliçe? Çünkü bir tahtı var. Yer vermek isteyen, büyük bir adım düşünen, tılsımların dokusu özellikle hani bir fırsatını bulsak görüşsek şeklinde. Ben gizliden gizliye onu düşünüyorum veya gizliden gizliye onu istiyorum. O benim için çok güzel veya beğendiğim kişi şeklinde geliyor. Elde etmek istediğini çevresindeki insanlardan da gizliyor. Kıskanç birisi ve adım yokmuş, pasifmiş gibi davranıyor. Buradaki para kraliçesi olduğu için siz bunların üstesinden gelmiş, olduğunuz yere oturmuş, son derece güçlü, dokunaklı bir duygusal dünyası olduğu için bu insanı etkilemiş görünüyorsunuz. Para kraliçesi gerçekten bir şans getirildiğinde veya bu ilişkiyle niyet ve dileklerinizin gerçek olduğunu ve sizin de o şansı aldığınızı gösteriyor. Dediğim gibi bizim kanalda da bir sürü şifa seansımız var. Özel olarak da işlem, bağlama işlemi alabilirsiniz. Büyü bozma işlemi ve şifa seansı da alabilirsiniz ama buradaki kılıçların dörtlüsü kendiliğinden dünyanıza gelen bir iyileşme, dinlenme ve çok zor aşılacağını düşündüğünüz bir takım olayların bir anda bakmışsınız ki bilinmeyen bir takım gizli unsurlarla kendi kendisine hallolmuş veya çok kolay hallolmuş, hiçbir şey yapmanıza gerek kalmamış. Dinlenmeye devam ediyorsunuz. Huzur süreçleri bölünmedi. Huzurunuzu bölen şey üçüncü bir durumsa diyor burada. Yani değişmesi gereken şey kendiliğinden değişecek ve sonrasında temiz bir başlangıç, temiz bir adım size gözüküyor. Buradaki değnek ası para kraliçesiyle beraber tabii ki onun çok istediği şeyi ona getiren bir haberci oluyor. Bunu iyice anlamak lazım. Sonrasında da mutluluk veya mesela bu da bir ilişki veya sevgililik temsili veya görseli olarak geliyor. Buradaki tılsımların dokuzu yalnız olmadığınızın, bu kişinin sizin dünyanıza girmek istediğini veya gireceğinin habercisi. Para dokuzusu. Ben seni düşündüğüm kadar hayatında olmak da istiyorum diyor. Bir yerden sonra demek ki iyilik, hani enerji dengesi, Bir şeyler eksik, onu tamamlamak isteyecek. Mesela karmik borcu var ne demek? Siz aslında iyi bir insandınız, saygın bir insandınız ama o an için yapılmayacak bir hareketti. Mesela çekti gitti veya o an için yapılmayacak bir şeydi, bunu yaptı. Veya işte aslında size hani hayır demek mantıklı değil ama nedense bir adım geride duruyor, hayır diyor. İşte bunlar dengeye girecek. Çünkü aslında siz öyle bir insan değilsiniz ve karşı taraf bir karmik borç, enerji dengesizliği içinde. Bu yüzden bunu ödemek için size gelmek durumunda. Mesela ben hep şu aklı veriyorum. Diyorum ki bir şeye ufacık bir enerji verdiğimizde bile kim kime emek veriyor ki arkadaşlar bu devirde? Yani kadın erkek ilişkileri söz konusu olduğunda da sevgililik ilişkileri söz konusu olduğunda da gene aynı şey geçerli. Kim kimi düşünüyor zaten, değil mi? Ufacık bir şey düşündüğünüz bile ne kadar kıymetli. Siz zannediyorsunuz ki kendiniz için bencilce bir şey istiyorsunuz. Mesela sallıyorum aşkla ilgili bir şey düşünüyorsunuz. Halbuki net bir şekilde karşı tarafın hani aurasına, enerjisine yansıyan ve ona güç veren, yani bir şey düşünülmesi bile insanlar arasında bir popülerlik gibi bir güç yaratıyor, değil mi? Onu düşünmeniz bile. Bu bile bir cevap verme olduğu için bir güç alışverişi. Ve siz göreceksiniz ki bir insana emek vermenin bir karşılığı var. Çünkü buradaki para kraliçesinin ana mesajı sen mutlu oldun yaşa derken ne demek istiyor? Gizli koşullara ve sorunlara rağmen neyse bir şey yapmanıza gerek yok. Ne demek istiyor? Diyor ki bu sizin hayatınıza gelen kısmet doğrudan. Sizin adınıza, soyadınıza, sizin hayatınıza gelmiş size özel bir kısmet. Sizin şansınız, sizin hayatınız. Bunu anlamanız lazım. Doğrudan size geldiği için hayattaki herhangi bir şeyi nasıl yönetebiliyorsak bunu da o şekilde yönetebiliyor olmak zorundayız. Koşullar böyle baktığınız zaman iyileşebilir. Hani farkındalık şifa veriyor diyoruz ya. Buradaki kırıcı veya üzücü olan durumun üzerinden aslında sizin daha iyi olduğunuzu anlayarak geçmeniz söz konusu ama kişi çok istekli. Gerçekten belli ki istiyor ki, belli ki yapışmış gibi istiyor ki tılsımların dokuzu gelmiş. Bayağı sizi dünyasına alacak ve rahat edemeyecek, göreceksiniz. Sevgi ikinizin birlikte tesir ettiği bir ilaç, ikinizin birbirine. Buradaki değnek ası çok böyle asi durumların ya da zorluk yaratan, hani ben bunu nasıl aşayım kardeşim ya da neden böyle oluyor anlamıyorum. Hani benim hayatımın bir düzeni var, bunun dışında ne oluyor, beni aldatıyor mu? İşte değnek ası. Burada diyor ki hayır, kişi geri dönmeyi düşünüyor. Yani yalan değil. Konmuş ortaya değnek ası. Dünyanıza gelmeyi düşünüyor, barışmayı düşünüyor, neyse adım atmayı düşünüyor. Ama tılsımların dokuzu buradaki onun sindiremediği güzelliğiniz ya da sindiremediği bilgeliğiniz veya insan kişiliğinizin hani birazcık böyle onun aşk enerjisi, Onun kendi kaderindeki aşk enerjisi tarafından bir öğrenme sürecine tabi tutulduğunu gösteriyor. Çünkü değnekler bizim öğrenme, gelişme, büyüme fırsatları kartlarımız aynı zamanda. Ve gelecek kartınız kılıçların dörtlüsü, bu pasiflik durumu gelen bir teklifle beraber gizli bir şeye dönüşüyor. Neymiş o? Şaka şaka, öyle değil. Ay kartı. Yani gene olmaz dediğiniz şeylerin hani belli ki aşılabildiğini gösteriyor. Çünkü burada değnek ile bir öğrenme fırsatı ve gelişme fırsatı elde edildi. Biten şeyler zorluklar yaratan koşullar olacak bakın. Kişilerin hayatında üçüncü kişiler varsa boşanmaya gidiyorlar. Mahkeme geldi. Evet bakalım. Kılıçların üçlüsü, para kraliçesi, ölüm. Oyun benim istediğim gibi gitmezse ben biterim. Ben sana karşı çok fazla ilgi duyuyorum. Bazılarınız mesela aldatılmıştır. Hani kıskanıldığı için olabilir bu. Böyle bir mesaj da veriliyor. Hani ben onu kıskanıyordum, gittim birisiyle görüştüm gibi. Kılıçların üçlüsü gene karşı tarafın böyle sorun, yani kalp kırıklığı çok fazla bir kere. Acı ve kalp kırıklığı. Ama diyor ki bir görüşmeyle ya da bir haberle bu durum artık sona eriyor. İşte şans bu ya. O haberi almış, o beklediğiniz, istediğiniz şeyi almış gözüküyorsunuz. Elinize tutuyorsunuz. Bir de yerinize almışsınız. Bu ilişkideki rolünüz neyse ya buna yakın bir yerdesiniz ya da yerinize almışsınız. Ama ulaşamama, kırgınlıklar, kişinin çok uzakta kalması veya ağır derecede kırıcı olan, yaralayıcı olan durumlar bitiyor. Mesela voodoo, kara büyü veya mesela üçüncü kişi veya mesela dışarıdan gelen müdahaleler. Ben kılıçların üçlüsü nazar kartı olarak da çok gören bir insanım. Bunlar artık bitiyor şeklinde gelmiş. Buradaki ölüm kartı yeri doldurulamaz bir şey varsa bu insanda diyor. Bilin ki o sizin kısmetiniz, size yönelik bir insan. Buradaki ölüm kartı çok kıymetli olan şeylerin bu insan tarafından gizlendiğini, mesela sevgisi, aşkı, hani bunu söylüyor. Ama burada en önemlisi o zorluk yaratan dönemler bitiyor. Arkasından da birazcık artık hani pekiştirme gelmiş, bağlama gelmiş, tamamlama gelmiş, iyileşme sonucuna. Zaten en başta aldığımız için bitiş kartını sonra devam ediyor olması ilginç olur. Belli ki biten başka şeyler var. Değnek ası, tılsımların dokuzu, mahkeme. Ben habersiz hareket eden birisiyim. Ama diyor ki seni kendime bağlamak için bir karar verdim ya da sizinle görüşmek için bir isteği var kişinin kendi içinde. Çünkü iç dünyası sorun yaşamayı seven birisi değil veya dışarıya size problemli gözükmek istemiyor. Kararlı mesela mahkeme. Hepimiz birbirimizin etkisi altında yaşadığımız gibi hani evrenin, hani daha ziyade hayatın ama Allah'ın kanunlarıyla yaşıyoruz değil mi? Bu birazcık şey, hayatın doğal akışına izin vermenizi ifade eden bir kart. Çünkü belli ki dediğim gibi düzene girmeyen bir şeyler artık kişinin hayatında sorun yaratmaya başlamış. Mesela size bir karmik borcu var, bunu ödemedi. Mesela bunun efendime söyleyeyim kalben bir teşekkür borcu var. Değil mi? Hiç olmasa. Yani o kadar düşündünüz. Arkasından merak ettiniz. Bak onu merak eden birisi var oldu. Mesela merak eden bir kadın var, bir erkek var. Bunlar çok önemli şeyler. Bunların diyor bir yeri var. Bu somut cisim olarak ve buradaki mahkeme kartı kararını veren insan için, ya bu insanın gerçekten mesela kararlı bir şekilde sizin hayatınıza bir adım atacağını gösteriyor. Çünkü evrenin size bunu vermesi gerekiyor veya işte neyse bu konunun bir şekilde lehinize çözülmesi gerekiyor. Çünkü ölüm, mahkeme, kupa kraliçesi aşk bitti diyenler için bile bir canlanma söz konusu olacak dedi. Veya ilişkimiz bitti diyenler için bile bitse bile ne diyor? Kupa kraliçesi hala düşünülen, hala merak edilen, hala özlenilen kadın veya erkek pozisyondasınız. Bu çok önemli. Kılıçların dörtlüsü, ay kartı, kupa kraliçesi, beklemediğiniz bir zamanda sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu insandan bir adım geliyor dedi. Bir haber geliyor. Ay kartı bilhassa bazı korkuları oldu. Mesela kaybetme korkusu olabilir. Gelecekte bunlardan dolayı kişi bir adım atacak. Başta söylediğimiz gibi. Ve buradaki kupa kraliçesi ne diyor? Ben sevmeyi bilen bir insanım. Sevgi rolü yapmıyorum. Bir şeyler vaat ettim, verdim ya da vermedim. Ama diyor gelecekte kesinlikle ben diyor bir şeylere dayanamayacağım ya da bunun arkasında durmak istiyorum. Kupa kraliçesi, aşk konusunda olumlu gelişmeler. Para kraliçesi, kupa kraliçesi. Hem istediğinizi alıyorsunuz hem aşk sizden yana ilerliyor. Kılıçların dörtlüsü. Düşünüldüğümü zaten biliyorum diyorsunuz. Ve ay kartı da sonuç vermeyen durumlar için bazı hani gizli bir şeyler olduğunu ve bunların ortaya çıkacağını veya daha doğrusu zorluk yaratan durumların biteceğini, sizin tekrar yerinizi ve gücünüzü almanızla bir adım geleceğini, aşk konusunda kararlı olmaya karşı taraf tarafından davet ediliyorsunuz. Belki sosyal medyadan bir teklif, bir yerden bir şey almış olabilirsiniz. Değnek ası bu kişinin sosyal medyadan bir yerden sizi izliyor olduğunu haberini veriyor. Değnek ası, oyun oynamıyorum, ciddileşeceğim ama bakın ben sizi burada direkt otururken görüyorum para kraliçesi halinde. Yani istediğinizi almışsınız. Elinize bu şansı ve fırsatı almışsınız. Net oturuyorsunuz. Buradaki kupa kraliçesi ise hani adım olsun olmasın gerçekten beğenildiğimizin veya romantik duyguların hani sevgi, aşk birazcık böyle isteme noktasına vardığını gösteriyor. Mahkeme kartı. Siz zaten biliyordunuz. Bildiğiniz bir şey olacak. Değnek ası. Kılıçların dörtlüsü. Çok güzel. Kılıç üçlüsü, kılıçların üçlüsü, değnek ası, kılıçların dörtlüsü. Biraz sakin görüyorum. Bir şey yapmıyor. Kafasını dinliyor. Zaten böyle sakinliğin olduğu bir ortamda ilişkinizi bitirmeniz mantıklı değil. Belli ki dışarıdan bir müdahale olmuş. Kupa kraliçesi ise burada konuları kendi lehinize çevirip çevirip kazanç sağladığınız, kazandığınızı gösteriyor. Aşktan yana dilek ve niyetleriniz olacak mesajı. Para kraliçesi, tılsımların dokuzu ay.
Kalbimde en çok seni isterdim. Düşlerini kurduğum insansın. Seni hayal ediyorum. Sizin hayat tecrübeniz fazla. Bakın dikkat edin. Karşı tarafı çok etkiliyor. Geri dönmesi için en önemli etken. Tılsımların dokuzlusuysa ben sana bir şeyler vermek istiyorum diyor. Yani maddi veya manevi. Bu insanın dediğim gibi gerçekten bir şeyleri yoluna koyma isteği yüksek. Buradaki mahkeme kartı çok böyle çocuksu olmayan ama kendi istek ve arzuları için problem yaratmadan kararlı bir enerjiyle yürüyen bir insan. Mahkeme kararlarını uygulamak isteyecek. Demek ki bir çözüm düşünüyor. O kesin Kupa Kraliçesi ve gelecekte sizi görmek istediği aşikar. Adım geliyor mu diye soranlara değnek ası, evet. Görüşüyor muyuz? Tılsımların dokuzu, para kraliçesi, evet. Hatta hem isteklerinizi alıyorsunuz hem de sanki böyle bir ilişkiye başlamış gibi, ilerletmiş gibisiniz. Yani bir şeyler artık netleşiyor diyelim. Buradaki ölüm daha kişinin hani uzak kaldığı zamanlarda enerjisinin düşmesi veya bir takım böyle istemediği şeyleri yaşaması, negatif enerjileri biraz fazla uzatması anlamına geliyor. Ama gelecekte biraz daha mutlu gözüküyorsunuz. O yüzden güzel. Şimdi bakalım. Teşekkür ederiz. Sevgiyle aldık, kabul ettik. Son derece güzel, güçlü bir yorumdu. Bireysel olarak tarot seansı, işlem ve şifa seansı almak isteyenler için 0505 078 93 41. Tekrar edeceğim. Araya bir ses girdi. Bireysel olarak tarot seansı, pardon. Bireysel olarak tarot seansı, işlem ve şifa seansı almak isteyenler için 0505 078 93 41 WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Yorumlarda da numara yazıyor. 0505 078 93 41 WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Tarot seansı, işlem ve şifa <laughs> seansı için. Ve matkabın sesinden oldu, kusura bakmayın, dış sesten. Hadi görüşürüz bir sonraki videoda. Sevgiyle kalın, esenlikle kalın. Ben Aslıhan Clair Tan, spiritüel danışman ve medyum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.